Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şehir maceramızın 3. bölümü pek sayılmaz çünkü bir şey tanıtacağım sadece. Yani çok gelişme yok. Hatta neredeyse hiç gelişme yok. Sadece şunun üstünü kapladım o kadar. Ama asıl gelişme olan yer şurada. Şöyle inelim. Hatta ilk burayı göstermeyeyim. Ben ilk şurayı göstereyim. Buradan girdiğin zaman bu tahtı başka bir yer yaptım. Kral tahtını. İş başvuru yerine yeri yaptım. Şimdi buradan girdiğiniz zaman diyor ki ileri burada diyor ki buraya gel. Buraya geldiğin zaman op tarafını seç. Yapıcı, tarımcı, savaşçı, madenci ve keşifçi. Şimdi bunlar ne işe yaradığını azıcık anlamışsınızdır ama ben yine bir göstereyim. Yapıcı, yapı yapmayı ve yaratıcı olup binayı yapanlar yapıcı. Bunlar bu işte ne işe yaradığını anlatacağım. Yani ne amaçla yapılacağını. Şimdi ama nasıl olduklarını bir söyleyeyim. Tarımcı, otomatik farm ve tarla işlerinde ilgilenen tarımcıyı seçebilir. Yani sadece tarım yapmak değil. Mesela balık farmı yapımıdır. Ne bileyim ondan sonra otomatik XP farmlarıdır, taş farmıdır falan, bunları yapabilenler buraya gelebilir. Bu tarafı seçebilir. Savaşçılar bildiğin asker görevi görecek. Böyle bildiğin, ben şimdi şu an şeyde kullanıyorum. Barışçı'da kullanıyorum çünkü slime'ların sesi çıkıyor. Böyle fıçık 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 diye sesler çıkıyor. Sinir bozucu. Şu an kapalı. Ama açık tutacağım yakında. Sonra mesela savaşçıları bir yer açacağız mesela. Sonra savaşçılara diyeceğiz ki çıkın caddeyi koruyun. Yaratıklara karşı koruyun. Er ya da geç zorluğu arttıracağız. Normale çekeceğim ben şehri tamamladıktan sonra. Veya birkaç kişi geldikten sonra şu iş sistemini ayarladıktan sonra. Madenci zaten isminden de belli. Maden kazmayı ve değerli eşya bulmayı seven. Bulmak yazmışım. Onlar madenciliğe girişecekler. Şimdi diyeceksiniz ki bu düz alan, yani bunu nereye maden kazacaksın? 3 blok aşağı iniyorsun, bedrock. Onun için de çözüm buldum. O çözüme geçmeden önce madenciler sadece böyle en fazla demir zırhla çıkabilecek. Kılıç taşıyamayacaklar çünkü madencilerin yanına savaşçı tutabileceksiniz. Örneğin bir maden kazıyor ama zombiler falan var. Savaşçı onun yerine onu koruyacak, onu zombilerle falan savaşacak. Bunu nasıl hallettim derseniz şöyle slash mv tp is yeri bastığım zaman hop şöyle Yağmur hem çok ses çıkarıyor hem de FPS'imi düşürüyor. Zaten FPS'im az. Buradan buralara base falan yapacağım ve buradan madene çıkabileceksiniz. Veya şimdi tanıtacağım keşifçi falan. Öyle yerlere çıkabileceksiniz. Buraya işte base falan yaparım. Böyle madenciler buradan çıkıp elmas kazmaya falan gidebilir. Sistemi tam olarak nasıl yapacağımı biraz düşünüyorum ama aklıma gelenleri birazdan söyleyeceğim. Ve asıl sorunlardan biri normal yerime nasıl dönebileceğimi bilmiyorum. Ama ben slash kill yazıyorum. Böyle base'ime geliyorum. Çünkü ben buraya neydi adı? Slash ha hub ha, ben buraya setup çektim arkadaşlar. Bir plugin indirip buraya geldiğiniz zaman set istediğin yere geldiğiniz zaman slash setup yazıyorsunuz ve öldüğünüz zaman, yok öldüğünüz zaman değil, oyuna başladığınız zaman burada doğuyorsunuz. Bir de benim spawn point'im de burada olduğu için burada doğdum. Ama siz buraya slash spawn neydi lan? Oğlum unuttum ya. Setup yazarsanız oyuna başladığınız zaman burada doğarsınız. Neyse biraz uzattım. Devam edeyim. Ve son olarak keşifçi. Önemli yerler keşfetmeyi sevenler de keşifçiler böyle pillager mekanıdır, böyle maden, değerli yerlerdir, madenlerdir. Böyle ama açık madenler, böyle kendisi kazmasına gerek yok. Böyle ormanlardaki şeyler, taştan yapılmış yerler var ya, oradan falan. Oradaki eşyaları alıp burada satabilecek. Bu şekilde de para kazanabileceksiniz. Para birimimiz elmas arkadaşlar. Yani seçtim, karar verdim. Elmas. Şimdi bunlarla ne yapacaksınız? Bu işler ne işe yarayacak? Diyelim bir kişi bu videoyu izledi ve dedi ki lan bu server güzel. Demişken serverımızın IP'si etemapi.aternos.me. İstediğin zaman gelebilirsiniz. Neyse devam edelim. Diyelim siz yapıcıyı seçtiniz. Ben diyordunuz ki ben yapı yapmayı seviyorum falan filan. Şimdi ben şehirde bir alanlar bırakmaya başlayacağım. Bu arada creative, şöyle yaratıcılığa geçelim. Ben böyle minik minik yerler bırakacağım. Yani şu ev kadar kalınlıkta ara sıra yerler bırakacağım. Hatta bir yere tamamen böyle boşluk, ev yapmaya müsait bir yer olarak ayarlayacağım.
Bir tane şirket binası yapacağım. Oraya diyelim buraya ilk katılan kişi geldi. Şirketi sahibi oldu. Sonra diğer gelenler de yapıcıyı seçenleri işe aldı. Şirketi aldı. Yaptırdı binaları. Diyelim 5 kişi geldi, tamam mı? O yapıcıyı ilk seçen de yani patron da diyor ki bu 5 kişiye gidin ev yapın. Diyelim ev yaptıkları zaman onlara 50 elmas verecek. Evleri gidecek 70 elması satacak. Evler alındığı zaman da 20 elmas kar edecek bir evden. Yani şirket mantığına uygun. Kar edebiliyorsunuz. Aynı şekilde tarımcıya da yapabilirsiniz. Bir şirket açarsınız. Tarımcıları toplarsınız. Farmlar yaptırırsınız. Otomatik farmlar veya tarlalar. Bu yerlerin üzerine kar payı koyarsınız. Ve siz de kar edersiniz. Savaşçı dediğim gibi işte bu caddeleri falan koruyacak. Bunları elmaslarını biz veririz. Bununla şirketi açılır. Bakarız yani, daha şimdi yeni düşündüm ya, video çekeyim dedim. Madenciler de işte zengin biri der ya da azıcık parası olan der, madenci ister bir tane. Der ki bana git elmas bul. Şu kadar şu kadar elmas, %20'si senin falan diye elmas kazanabilirsiniz. Keşifçi de bir keşifçi tutup kendinize eşyalar keşfettirip onları satıp o keşifçiyle beraber bölüşebilirsiniz. Size de elmas kalır. Yani bu şekilde bir şirket planım var. Şimdi ilk gelenler burada doğmayacaklar. İşe girmek istedikleri zaman gelebilirler, gelecekler ve buradan seçimlerini yapacaklar. Böyle hatta ilk seçen yapıcı ya da aday olan ilk yapıcı gider patron olur, şirket açar. Bir şirket mantığı falan da getirdim. Bence gayet güzel oldu. Serverıma hala davetlisiniz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz ve gelmek istediğiniz zaman yoruma istiyorum yazın. Ki ben de bir Discord serverı kurayım. Ve orada bir iletişimimiz olsun. Bir haberleşme şeyimiz olsun. Ben böyle pluginleri indirmeye devam edeceğim. Yani uğraşacağım bayağı bu server için. Neyse, video bu kadardı. Bir işçi sisteminden bahsetmek istedim. Yani bu şehir macerası 3 olur mu bilmiyorum ama zaten izleyen 5 kişi falan var. Koymaz. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada Ege videoyu izliyorsa kuzenim, ona selam söylüyorum. Kendisine ve sizlere çok çok iyi günler diliyorum. Ya bu YouTube'a ben çok alışamadım, o yüzden şimdi daha yeniyim. Kapanışı tam daha bilmiyorum. Neyse, çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz Steve.